Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yine soru cevap sorgu odası gibi bir tarz video hazırlayalım dedik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugün yanımda kim var? Bugün yanımda Konyalı YT var, yani Nevzat. Nevzat kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim de sen neredesin ya? Çak seni buraya getirelim var ya. Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Vallahi
O kişim var abi, böyle abi.
geldik işte.
Hele şükür gelebildin. Nevzat kendini bize tanıtsana kanka.
Ben Nevzat Korkmaz. Konya'da yaşıyorum. Takımda Konyalı zaten. Çoğu kişi biliyor. YouTube'da az abonem var ama hani bilenler belki bilir buradan. Bugün de Emre abiye misafir olduk. İnşallah güzel bir video olur. Yaşım 16 bu arada.
Evet Nevzat, bugün sana biraz sorularım var. Bu soruları bize cevaplayabilecek misin?
Deneyelim abi.
Zor sorular var.
Gelsin bakalım.
O zaman direkt oynat bakalım. İlk sorumu söylüyorum. Şu an şu anda yani Zula Mobil'de bir klanda mevcut musun?
Evet abi. Aynen abi. Kendi klanım vardı. Hankale diye. Ardından Nom'dan Nom klanı hani 06 sizin de dostunuz zaten. O klandan Diablo diye bir Umut abi var.
Eskiden de. Hı hı.
O bana yazdı ki klanları birleştirelim falan. Yani ben de yazdım daha doğrusu. Direkt o yazmadı.
Hı hı.
Klanları birleştirme teklifi sundu. Ve birleştirme kararı aldık. 6 kişiydik biz. Onlar 13 kişiydi.
Hı hı.
Tabii ki az olan çoğa gider. Taklar da öyle yaptık.
Aynen.
Hani Nom olarak onlarla birleştik.
Anladım kankam. Peki klanca bir hedefiniz var mı?
Vallahi ben yeni girdim abi. Şimdilik bir hedef yok gibi ama yani bilmiyorum da ben. O zevk için oynuyoruz hani e-spordur falan. Ben pek anlamıyorum.
<laughs> Anladım.
Hani senin kanalına giren Bakinceli'dir, odur. Diğerleri kadar biz şey değiliz.
Yo öyle düşünme, estağfurullah, sıkıntı yok. Peki Nevzat, bu oyunda klanca bir hedefin yoksa da tek başına da mı bir hedefin yok?
Buyur abi. Ya abi işte zevk için oynuyoruz ya. Hani eğer ileride e-spor gelirse tabii niye olmasın hani. Klan olarak zaten non klan da sağlam. Öyle basit klanlardan değil.
Anladım. İkinci sorum şöyle bir soru soracağım. Zula Mobil'de sevmediğin, kavga ettiğin, nefret ettiğin klan veya bir oyuncu var mı?
Evet.
Abi klan olarak değil de hani klan olarak söylüyorum. Mesela F4 klanından bir kişi vardı. Hani sevmiyorum değil, severdim. Eren diye bir çocuk.
Hı hı.
F4 klanı gayet güzel bir klan zaten. Lemiom olsun, Aziz abi olsun.
Evet.
Oyunda denk geldik, böyle bıçak falan attım ona, bana küfür etti. Ben de onu ekran görüntüsünü Lemiom Aziz abiye attım. O da onu klandan atmış. Hani atmış değil de ceza vermiş, uzaklaştırmış sürekli.
Evet.
Ondan sonra uzaklaştıkça INF'den olsun, hepsi olsun bana küfür etmeye başladı.
Anladım.
Öyle yani, fazla bir sorun yok da. Onları pek sevmiyorum. Öyle diyeyim. Ama yine sorunumuz yok.
F4'ü mü sevmiyorsun, Eren'i mi sevmiyorsun?
O Eren'i sevmiyorum. Bad trip'i. Hani küfür etti ve de yaşı küçük. O yüzden sevmiyorum. Yoksa bir sıkıntı yok onda da. Öyle diyeyim yani. O da zaten sevmedi biliyor.
Anladım kanka.
Arkasından da konuşmuş gibi olmasın da.
Anladım, sıkıntı yok. Peki Zula Mobil'de en iyi klan dediğin klan hangisi?
Allah abi şu an bence VR klanı. Çünkü oyunun en iyi keskinleri George Jeker olsun, Bondex olsun o klanda. Ses kasanlar var. Big Bang. Lan bombayı unuttuk bak bombayı abi, çözdü ya. Sniper'la kesiyordum da unuttum valla. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Konuşmaya dalmışım.
Devam et kanka.
Bence VR hani çünkü adamlar hem oynuyor. Furkan var, Big Bang var dediğim gibi. Oyuncu adamlar ya. Hem onlar e-spora da yönelik işler yapıyorlar.
Ne gibi mesela?
Abi ses gelmedi, tekrar söyleyebilir misin?
Ne gibi mesela dedim.
Ya mesela Baki abi, ben VR'daydım zaten. Sonra kendi klanımı kurmaya karar verdim. İşte Nom'la falan birleştirdik.
Hı hı.
PUBG Mobile oynuyor. Zaten senin videolarını da izledik. Oradan haberimiz var.
Evet.
Adam PUBG ile e-sporcuydu. Hani bir bilindik bir geçmiş falan var.
Hı hı.
Zula'da da e-spor gelince bayağı gelişir o falan. Çünkü oyuncular da güçlü.
Anladım. Diğer sorum şu. Sadece o klanla sorunum vardı. Oyun eğlencesine oynuyorsun. Eyvallah, orayı anladık. Peki yani nereye kadar bu eğlence sürecek? Eğlence diyorsun.
Canım sıkılana kadar yani.
<laughs> YouTube'da kanalım var şimdi. Yani bir ciddi bir gidişatın yok mu?
Ya eğer yükselirsek tabii devam ederiz tabii. Abi kanalımda şu an 108 abone var. Hani Yükselirsek neden olmasın ama yükselmek de zor gibi ya. Çok YouTuber var. Hani işimiz zor gibi. Mesela siz resmisiniz. Berceste Klan, F4 Klan, yani bir sürü resmi kanal var. Ya Bakinceli, Lasçat, Mert Aşık.
Hı hı.
Onlar hani eskiden beri yapıyorlar, biliyorlar. Ben yeniyim. Düşmanımız da çok. Dostumuz da çok. Hani destek verirlerse devam ederiz.
Oo bak şimdi dur dur. Şimdi güzel bak bir yere değindin. Düşmanımız çok. Kimmiş o düşmanlar? İsim ver bakalım.
Ya isim vermeyeyim de işte o F4 ve INF klandan zaten Eren'i söyledim.
Bak. Ha, diğeri kimmiş? Burada isim vermek serbest.
Yok abi diğerlerini söylemeyeyim ya, bana kalsın. Şimdi ayıp olur. Hani fazla düşmanlık da yok mu onlarda?
Ama yo ayıp olmaz, merak etme. Bak şu an şöyle bir şey düşün. Getiriyoruz buraya. Söylemek yani zorunluluğum var, anladın mı? Bıçak yiyeceksin. Ha. Neden? Çünkü yani sen burada özgür bir şekilde konuşabilirsin.
Yok ha. Yemek zaten.
Burada sana neden kimse konuştun falan diyemez. Onun için söylemeni istiyoruz. Ama yine zorlamayacağım. Söylemek istemiyorsan sen bilirsin.
Ya söyleyeyim geldik de. Hani INF Alfa falan var, o da küfür etti. Ekran görüntüsü de var hatta. Yani etsin, sıkıntı yok. O kendi ayıbıyla kalır da. Mesela şey de var. Alakos diye bir oyuncu var. VR klandaydı. Atılmıştı oradan zaten.
Hı hı.
Hani sorunum yok ama ben YouTube'da videolar falan çekiyorum ya. Böyle mesela bazen karma maçlar çekiyoruz.
Hı hı.
Laf ediyor böyle spor videomu çekiyorum falan diye. O yüzden pek sevmem onda. Ama sorunum da yok. Veya VR klandan şu an hala VR klandan severim, o da Konyalı hatta. Adenet diye bir oyuncu var. Seviyorum kendisini ama bir videomda yani videoyu normalde atmayacaktım. Hatta bir tane maçta da yendik onu karma maçta. Hiç beni öldüremediler. 6'ya 0 oynadık karma maçta.
Hı hı.
Laf ettiler böyle. Hani haber etmedim videoyu. Kendi ekran kaydımı alıyorum, onu atmadım. Sonra herkes tekte denk geldiler. Onun videosunu attım böyle. Arkaya da hani biraz acayip bir şarkı ekledim. İzleyenler varsa bilir.
Hı, anladım kanka.
Yani Allah öldüm. 13 canı var abi. Ha sen de mi öldün?
Ben de öldüm. Hı hı.
İşte ona da gönderi yapınca, daha doğrusu yapmadan önce bana C5'çi falan dediler. Yani C5'le yendi mi sandılar. Bıçak falan attım hepsine. Onlar da böyle laf ettiler ama şu an sorunum yok. Hani sıkıntı yok şimdilik.
Anladım. Oy nasıl vurdu lan? Anladım kankam. Evet, maç da bitti. Fazla bir sorunun yok sanırsam Zula'da kimseyle. Videolarını
Aynen abi, soruna da gerek yok ya. Zaten klavyeden her şey. Boşa uzatmaya gerek yok yani.
anladım kardeşim. Ya yani öyle olması gerekiyor ama şimdi sen istediğin kadar kimseyle sorunun yoksa yani affedersin yanlış anlama da bazı yani ukala ukala kendini beğenmiş işte ne bileyim. Karaktersiz insan çok ya. Oyun için söylemiyorum ben bunu. Bu real Heh, aynen öyle.
Öyle abi, hani hiçbir şey yapmasam bile affederler.
Bu reel anlamımızda da çok var. Örnek veriyorum. Yani bir okuldan örnek vereyim. Sen başarılı bir öğrenci bile mi olsan muhakkak bir tane çıkar yani seni ne bileyim zedeleyecek işte laf söyleyecek seninle uğraşacak falan yani öyle karaktersiz insanlar çok var.
Öyle abi.
Bu oyunda da var. Gerçek hayatta yani bizim hayatımızda yer alan insanlar da var. Bu akrabamız da oluyor, halamız teyzemiz de oluyor.
Sesin geliyor mu abi şu an?
Geliyor geliyor. Bu halamız teyzemiz de oluyor yani. Evet kardeşim şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada ben seni <laughs> takip ediyorum.
Aynen abi.
Videolarını falan yani görüyorum, izliyorum, beğeniyorum. Emek veriyorsun yine. Abone sayın yani azmış, 108'miş falan öyle düşünme. Abone sayına göre senin izlenme kitlen çok güzel bir kitle. Yani bunu örnek veriyorum. Şimdi bazı arkadaşlar da var. 1000 aboneleri var işte 800 aboneleri var, 500 aboneleri var. Adam 1000 abonesi var. Bir video atıyor. 4 saatte, 5 saatte
Abi şu an sesin gitti. Benim geliyor mu?
4 geliyor geliyor duyuyorum ben seni sen merak etme.
Gelmiyordur.
Bazı insanlar var işte 1000 abonesi var 4 saatte 5 saatte 400-500 anca izleniyor ama seninkiler öyle değil. Abonene göre izlenme kitlen gayet güzel bence. Kendine gurur duyman gerekiyor. Sanırsam montajlarını falan telefondan yapıyorsun.
Aynen abi. Telefon.
Telefona göre yapman da gayet başarılı bir çalışma. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Konyalı kardeşimizin Nevzat'ın kanalında i butonundan gidebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Ciddi anlamda güzel videolar çekiyor. Yani abone olursanız, destek yaparsanız böyle en azından bir 130-150 yapın çocuğu da sevinsin.
<laughs> Gençler benden de gelen varsa like atın, yorum yapın. Hani burası bir de daha resmi yer. Hani klan savaşları olur. Berceste klanı.
Teşekkür ediyorum kardeşim benim.
Benden gelen varsa like, yorum, abone ayarı versin.
Evet arkadaşlar dediğim gibi kanalına bir ziyaret ederseniz sizin için belki güzel bir avantajlar falan güzel şeyler beğenirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız en başta da dediğim gibi abone olup ve bildirim butonunu açın. Yorumla like'ı size bırakıyorum. Yapıyorsunuz zaten de like'ı çoğaltırsanız ben de sevinirim. Yoksa video atmam size. İzleyemezsiniz. Şaka şaka atacağım. <laughs> Neyse Konyalıcım teşekkür ediyorum kardeşim tekrar geldiğin için. Bir diyeceğin var mı kankam?
Rica ederim abi.
Yok abi, her şeyi sen sundun zaten, ayarı verdin.
Eyvallah kardeşim. Evet arkadaşlar, size de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Bay bay.